Hayal et ki bir kedisin. Evet, tam da sen. Etrafına bakıp sahiplerinin sana neden bu kadar iyi davrandığını zaman zaman sorguluyorsun. İlk başta kafan karışık, şüphelerle dolusun. Ya seni bir gün sokağa bırakırlarsa? Daha önce hiç dışarı çıkmadın ama sokakta yaşayan diğer kedilerin ne hallere düştüğünü biliyorsun. O korkunç günün ne zaman geleceğini bilmesen de her an tetikte oluyorsun ama bugün asla gelmiyor. Günler geçiyor, ardından haftalar, aylar, hatta yıllar. Artık sahiplerinin seni diğer kedilerden daha çok sevdiğine ve sana asla kötü bir şey yapmayacaklarına iyice inanıyorsun. Her geçen gün yeni bir güne uyanmanın kanıtı gibi. Bin gün böyle geçiyor. Binlerce rahat ve mutlu gün. Ta ki o bin birinci gün gelene kadar. O zaman güvenlik hissin birdenbire sarsılıyor ve kendini dışarıda, soğuk bir sokakta başıboş kalmış buluyorsun. Şimdi o kedinin rahatça yaşadığı evin dışındaki dünyaya adım atarken hissettiği ihaneti bir düşün. Bin gün boyunca sahiplerinin sana olan sevgisini kanıtladığı göz önünde bulundurulduğunda, kedinin onlara olan güveni ironik bir şekilde en yüksek seviyeye çıkıyor. Belki de özel olduğuna inanmak bu kadar safça olmasaydı, belki de o son gün geldiğinde bu ihanet duygusundan kurtulabilirdi. O son gün, kedinin hayatına dair her şeyi alt üst ediyor. Çünkü o tek kötü deneyim, önceki bin günün tüm pozitif anılarını gölgede bırakıyor. Bu, siyah kuğu olarak adlandırılan bir kavramdır. Genellikle beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan ve orantısız sonuçlarla sonuçlanan, tek bir olay ya da gözlemle bakış açımızı köklü bir şekilde değiştiren bir durumdur. İnsanlar, siyah bir kuğunun varlığına tanık olmadan önce kuğuların yalnızca beyaz olabileceğine inanıyorlardı. Ancak bu insanların evrendeki gerçekliğe dair düşüncelerini yeniden şekillendirdi. Nassim Nicholas Taleb, bu fenomeni incelemek ve siyah kuğulara karşı ne kadar savunmasız olduğumuzu, ayrıca her geçen gün daha da savunmasız hale geldiğimizi anlamamıza yardımcı olmak için Siyah Kuğu, Beklenmedik Olayların Etkisi adlı bir kitap kaleme aldı. Bu eserde, siyah kuğuları önceden anlama yeteneğimizi sınırlayan epistemolojinin bazı temel unsurlarına değiniyor. Ancak önce teknolojik olarak bu denli gelişmiş olan modern toplumumuzun neden siyah kuğu olayları için mükemmel bir zemin sunduğuna bir bakalım. Örneğin birkaç bin kişiyi tarttığımızı varsayalım. Bu örneğin en uç noktasında dünyadaki en ağır insan yer alıyor. Bu kişi tıpkı bizler gibi biyolojik sınırlamalara tabi olduğu sürece ağırlığının ne kadar olduğu önemli değildir. Diyelim ki bu kişi yaklaşık dokuz yüz kilogram ağırlığında. Peki bu ağırlık tarttığımız insanların toplam ağırlığının ne kadarını oluşturuyor? Cevap muhtemelen yüzde sıfır virgül beşten azdır. Bu da dokuz yüz kilogramlık bir insan gibi aşırı bir değerin bile ortalamayı pek etkilemediğini gösteriyor.
Taleb, ortalama bir kişinin standart ölçümlerinin çoğunlukla tüm ölçümleri oldukça iyi temsil ettiğini ifade etmek için bu durumu vasat olarak adlandırıyor. Şimdi aynı deneyi zenginlik üzerinden gerçekleştirelim. Bir grup insan toplayalım ve bu listeye üç bin kadar milyarder arasından yalnızca birini dahil edelim. Peki, bu grubun toplam servetinde milyarderin payı ne kadar olabilir? Çoğunlukla bu oran yüzde doksan dokuza yakın bir seviyededir. İlk senaryonun tersine, burada aykırı durumlar etkisini kaybeder. Taleb, bu durumu aşırılıkçı bir dünya olarak tanımlıyor çünkü bu sistem birkaç kişiyi olağanüstü derecede ödüllendirirken geri kalanların neredeyse hiçbir şey elde etmemesine yol açıyor. Taleb, modern dünyanın vasat değil, aşırılıkçılıkla dolu bir yapı sergilediğini vurguluyor. Çünkü para, tüm niyet ve amaçlar açısından birinin hesap defterindeki basit bir rakamdan ibarettir. Günümüzde paranın büyük çoğunluğu tamamen dijitaldir ve fizik yasalarına veya biyolojik sınırlamalara tabi olmaksızın minimum değişkenlik ile işlem görür. Elbette, çoğu insan bu kadar büyük gelir elde edemez, ancak bazı bireyler büyük miktarda para kazanabilir. Benzer bir durum müzisyenler için de geçerlidir. Çoğu müzisyen fazla albüm satmaz, fakat bazı sanatçılar büyük satış rakamlarına ulaşabilir. Aynı düşünce deneyini kitap satışları, bilimsel yayınlar veya spor markaları için de uygulayabilirsiniz. Modern ekonomi, az sayıda insanı pastanın orantısız derecede büyük bir dilimiyle ödüllendiren, kazanan her şeyi alır sistemine sahiptir. Az önceki ağırlık örneğine benzer şekilde aşırılıkların bu kadar çarpıcı olmasını beklemezsiniz. Ancak bu tür aşırılıkların varlığı, içinde yaşadığımız dünyanın ne denli öngörülemez olduğunu gözler önüne seriyor. Günümüzde kabul ettiğimiz tahminler, çoğu zaman bu öngörülemezliğin ve siyah kuğu olaylarının gerçek doğasını hesaba katma konusunda yetersiz kalıyor. Hayır, bu milyarderler her gün çalışıyorlar ve bu nedenle emeklerinin karşılığını alıyorlar, diyebilirsiniz. Gerçekten de çoğu büyük ihtimalle çok çalışmıştır. Belki de bazı yenilikler hepimiz için daha iyi bir geleceğin yolunu açabilir. Ancak burada önemli bir nokta var. Sistem, onları orantılı bir şekilde ödüllendirmiyor. Dahası, bu çabaların ne kadarının emeğin bir sonucu olduğunu ve ne kadarının tamamen tesadüflerden kaynaklandığını ayırt etmek zordur. Eğer aşırılık yanlısı koşullarla ilgili birkaç simülasyon yapacak olsaydınız, kaçınılmaz olarak birkaç Jeff Bezos benzeri aşırı değerle karşılaşırdınız. Bu durum, sonuçların yalnızca çaba ile değil, aynı zamanda şans ve rastlantı ile de belirlendiğini gösteriyor. Toplumumuz, Bezos gibi aşırı değerlerin kökenlerini anlama konusunda bazı ön yargılara sahip olabilir. Her zamanki gibi, genellikle alışılmışın dışına çık, devrim niteliğinde bir şirket kur, birkaç yıl sıkı çalış ve sonra hayatın tadını çıkar düşüncesine kapılırız.
Hepimiz otobiyografileri okuduk ve belgeseller izledik. Ancak başarısız olmuş birinin hikayesini okuduğumuz son zamanı hatırlıyor musunuz? Ya da başarısız insanlarla ilgili rafları dolduran kitaplar? Muhtemelen böyle bir şey hiç karşılaşmadınız. Bu hikayeler genellikle göz ardı edilir. Burada bir epistemik önyargı mevcut. Taleb şöyle diyor. Şimdi mezarlığa bir göz atın. Bunu yapmak oldukça zordur. Çünkü başarısız olan insanlar anılarını yazmıyor gibi görünüyor. Ve yazsalar bile tanıdığım yayıncılar onlara dönüş yapmayı düşünmez. Oysa çoğu zaman ne yapılmaması gerektiğine dair verilen tavsiyeler, ne yapılması gerektiğinden daha değerli olabilir. Ancak bu durum sadece ekonomiyle ilgili değil. Bu, toplumun genel yapısının bir yansımasıdır. Sosyopolitik yönleri anlamakta zorluk çektiğimiz bir başka alan da on bir Eylül gibi kesin bir siyah kuğu olayıdır. O fırtınalı günün ardından pek çok uzman kendilerini ön plana çıkararak yıllardır böyle bir olayın gerçekleşeceğini bildiklerini savunmaya başladılar. Ama o zaman neden seslerini çıkarmadılar? İşte bu, siyah kuğu olaylarının en çarpıcı özelliklerinden biri. Geriye dönüp baktığımızda herkes her şeyi biliyormuş gibi görünür. Oysa gerçekte hiç kimse ne olacağını tahmin edememiştir. Eğer gerçekten bilselerdi, uçakların kokpit kapıları çoktan kurşun geçirmez hale getirilir, çakılar asla kabinlere sokulmaz ve Ulaştırma Güvenliği İdaresi, T E S A, çok daha önceden kurulmuş olurdu. Ama bu önlemler on bir Eylül'den sonra gündeme geldi. bin dokuz yüz doksan bir yılında bu tür güvenlik politikalarını önerseydiniz, muhtemelen alay konusu olurdunuz. Hava yolları, kurşun geçirmez kapılar için yeterli bütçeye sahip olmadığınızı kanıtlayan bir tabloyla karşılık verirdi. Neyse ki on bir Eylül gibi bir olayın yaşanma olasılığı şimdi, o karanlık günlere göre çok daha düşük. Ülkeler artık daha hazırlıklı ve tetikte, sanki güvenlik görevlileri her köşede bekliyor. Ancak bu, aynı zamanda alınan önlemlerin geçerliliğinin kaybolmasına da neden oluyor. Yuval Noah Harari, Homo Deus adlı eserinde bu durumu anlatırken, bilgi ile ilgili bir paradoksa işaret ediyor. Davranışı değiştirmeyen bilgi işe yaramaz, diyor. Fakat davranışı değiştiren bilgi, zamanla geçerliliğini yitirir. Ne kadar çok veriye sahip olursak ve tarihi ne kadar iyi anlar ve yorumlarsak, tarih o kadar hızlı bir dönüş yapar ve bilgimiz o kadar hızlı bir şekilde eskiye dönüşür. on bir Eylül gibi bir siyah kuğu olayı için aldığımız önlemlere rağmen, bu önlemler gelecekte karşılaşabileceğimiz başka bir siyah kuğuya karşı şansımızı artırmıyor. Aslında bu durum bizi yanlış bir güvenlik hissine sürükleyebilir ve beklenmedik bir olayın etkileriyle başa çıkma yeteneğimizi zayıflatabilir.
Sanki bir zar oyununu ya da blackjack masasında şansımızı artırmayı öğrendiğimizde, riskleri anladığımıza kendimizi ikna etme eğilimindeyiz. Ancak gerçek hayattaki riskleri kapalı döngüde kullanılan basit oyun yöntemleriyle tahmin etmeye çalışmak, aşırı bir basitleştirme ve her gün düştüğümüz bir tuzaktır. Taleb, bu yanılsamanın adını Ludic Yanılgısı olarak koyuyor. Basit oyunların mantığını kavrarken, borsa piyasasının da aynı şekilde işlediğine inanıyoruz. Oysa bir taraf sıradan bir yaşam sürerken, diğeri aşırılık içinde debeleniyor. Eğer piyasalar gerçekten iyi anlaşılmış olsaydı, GameStop ya da A M C gibi olayların yaşanmasına izin verilir miydi? GameStop, video oyunları satan bir perakende zinciridir. iki bin yirminin sonlarına doğru yatırımcıların çoğu GameStop'un iflas edebileceğini düşünerek hisse senetlerini kısa pozisyonda satmaya başladı. Ancak sosyal medya platformları üzerinden bir araya gelen bireysel yatırımcılar GameStop hisselerini satın alarak fiyatını yükseltmeye başladılar. Bu durum büyük hedge fonlarının zarar etmesine ve kısa sıkıştırma denilen bir olaya yol açtı. Öte yandan A M C, sinema salonları zinciridir ve benzer bir süreçten geçmiştir. Pandemi nedeniyle zor günler geçiren A M C hisseleri, yatırımcıların ortak hareket etmesiyle büyük bir artış göstermiştir. Her iki olay da borsa piyasasında bireysel yatırımcıların kolektif gücünün nasıl etkili olabileceğini gösteriyor. Tabii ki kısa süreli sıkıştırmalar yeni bir kavram değil. Ancak bu tür bir siyah kuğu olmayan olay bile en akıllı hedge fonu yöneticilerini bile düşündürmekle kalmıyor, neredeyse iflasın eşiğine getiriyor. İşte bu yanlış anlama, siyah kuğuları daha da tehlikeli kılan bir unsur. Siyah kuğulara karşı giderek daha savunmasız olmamızın başka nedenleri de var. Taleb, geçmişte insanların farklı edebiyat türlerini derinlemesine inceleyebileceğini, ancak bugün tartışmasız en çok okunan kitabın Harry Potter serisi olduğunu belirtiyor. Bu durum elbette Harry Potter'ın kötü bir kitap olduğu anlamına gelmiyor. Ancak iyi veya kötü, birbirimizin fikirleriyle daha az uyumlu hale geldiğimizi gösteriyor. Artık çoğu insan aynı fikirlerle mücadele ederken, bu durum artan karmaşıklık ve teknolojiye erişim ile birleşince, bir şeyin başarısız olması halinde bu durum daha fazla insan için daha yıkıcı hale geliyor. Örneğin, Pakistan hükümeti ülkesinde YouTube'u kapatmaya çalıştığında, bu durum dünya genelinde YouTube'un kapatılmasıyla sonuçlandı. Bu olay, teknolojinin başarısız olmasının bir yolu olarak karşımıza çıkıyor. Ancak aynı zamanda her şeyin ne kadar birbirine bağlı olduğunu da gösteriyor.
Bu bağlantılar genellikle bir avantaj olarak sunulsa da, kötü şansın söz konusu olması durumunda bu durum hepimiz için gerçekten kıyamet anlamına gelebilir. Çünkü bir olayın etkileri beklenenden çok daha geniş bir çerçeveye yayılabilir ve bu da daha büyük sonuçlar doğurabilir. Örnek olarak ülkemizin yaşadığı bazı doğal afetleri ele alalım. Depremler, ülkemizde yıllardır beklenen ve kaçınılmaz olarak yaşanacak olaylar arasında yer alıyor. İzmit depremi, yedi nokta dört büyüklüğündeki sarsıntısıyla İstanbul'un sadece birkaç saat içinde nasıl bir kargaşaya sürükleneceğini gözler önüne serdi. Ancak bu tür olaylar yaşandığında toplumun büyük bir kısmı hazırlıksız yakalanıyor. Günümüzde sahip olduğumuz tüm altyapılar ve artan nüfusla birlikte bir büyük depremin meydana gelmesi durumunda hasarın milyarlarca lira olabileceği öngörülüyor. Onarımlar belki de on yıllar sürebilecek kadar uzun bir zaman alabilir. Her geçen gün kentsel dönüşüm projeleriyle birlikte. Bu tür olaylara karşı daha fazla hazırlıklı olmamız gerektiği vurgulansa da, yine de birçok bina hala eski ve dayanaksız kalıyor. Mesele şu ki, bu durum bir siyah kuğu olayı değil. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında yaptığı tahminler, önümüzdeki on yılda büyük bir depremin yaşanma ihtimalinin yüzde yirmi civarında olduğunu gösteriyor. Ancak bu yüksek olasılığa rağmen böyle bir olaya karşı yeterince hazırlıklı değiliz. Riskin doğası, görünüşte düşük olasılık ama etkisi yüksek, göz önüne alındığında felaket durumlarına karşı yeterli önlemleri almakta hükümet ve toplum olarak ne kadar zorlandığımızı görebiliyoruz. Yani eninde sonunda gerçekleşeceğini bildiğimiz bir olayı bu kadar az önemsiyorsak, gerçek bir siyah kuğu olayından ne kadar habersiz olduğumuzu düşünmek gerek. Türkiye'nin geçmişte yaşadığı büyük depremler, gelecekte başımıza gelebilecek beklenmedik olayların etkilerinin ne kadar derin olabileceğini gözler önüne seriyor. Eğer geçmiş deneyimlerimize rağmen yeterince hazırlıksızsak, görünmeyen tehditlerle ne kadar zayıf bir konumda olduğumuzu bir düşünün. Sokağa atılan bir kedi, eğer bir şekilde mucizevi bir şekilde kurtulmayı başarırsa, uğradığı ihanetten sonra bir daha asla başka bir insana güvenmez. Ancak çok az kedi bu kadar şanslıdır. Bu arada kedinin ölümü sahibi için sürpriz olmaz. Bu, onun için rutin bir olaydır ve bu nedenle bir siyah kuğu yoktur. Dolayısıyla siyah kuğu fikri kişinin sahip olduğu bilgiyle ilişkilidir. Taleb şöyle diyor. Reklamı yapılan ve sansasyonel riskler hakkında daha az endişeleniyorum. Daha çok kötü niyetli gizli riskler hakkında. Gerçekten de siyah kuğu fikri yalnızca olumsuz sonuçları değil, aynı zamanda yaşamı da içinde barındırıyor. Yani şansın mucizevi ve son derece olası olmayan olumlu sonuçları gibi şeyler. Mesela doğma ihtimali dört yüz trilyonda bir. Gerçekten böyle bir şeyin tahmin edilemeyeceğini kabul etmeliyiz. Tüm bildiklerimiz ve bilmediklerimiz arasında doğmak, kimsenin gerçekten tahmin edemeyeceği, hayal edilemeyecek derecede beklenmedik bir olay.
Yani eğer hayattaysanız, bu her ne anlama geliyorsa, sonuçta hepimiz bunca zamandır kaçınmaya çalıştığımız siyah kuğularız. İronik değil mi? İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Video bitti. Hoşça kalın.